Ay ya!
Oğlum bir daha bir de kere. Oğlum korktu gibi bak geliyor şimdi. İyi konsantre ol. Aa, o Cemile teyzeyle bakkal Hasan amca niye el ele tutuşmuş ya?
Nedir lan?
Burada.
Aa!
Ha!
Ne yapıyorsun lan? Ayı mısın oğlum? Öyle vurulur mu lan?
Kızım ben dedim sana o tarafa bak diye ya. Allah Allah, konsantreni bozarsan işte böyle elin kıpkırmızı olar.
Ayısın oğlum ayı. Hem konsantremi dağıtıyorsun hem hile yapıyorsun hem de abanıyorsun. Öyle vurulur mu ya?
Oğlum kızın eli kıpkırmızı oldu ya.
Ya adı üstünde işte el kızartmacı oyunu ha.
Ayıp lan. Kızın gözünden yaş geldi.
Mutluluk gözyaşıdır o Kamil, mutluluk gözyaşıdır. Bir salise bile olsa elimi tuttu ya, ondan gözleri yaşardı. Oy.
Yürü git.
İyi.
Git.
Git.
Günaydın millet.
Günaydın.
Günaydın.
Abi nerede kaldınız ya? Ağaç olduk burada.
Geldik işte abi. Allah Allah. Grupta kaç tane kız var? Alışamadınız mı bu kadar sene beklemeye?
Ne iş? Niye beraber geldiniz?
Ne diyorsun kızım ya?
Ne var ya? Hani öyle hem beraber geldiniz hem de böyle güler yüzlü geldiniz ya, ondan sorduk.
Ne var? Suç mu yani mutlu olmak?
Ha yani işte benim yolumun üstüydü gelirken. Sevil'i de alayım dedim, yol üstündeyken evi dedim. Okula dedim buluşuruz dedim, oradan okula gideriz dedim.
Bırak oğlum, ne yolun düştü ya? Sen burada oturuyorsun, Sevil orada oturuyor. Kimi yiyorsun?
Allah Allah kızım, ben o taraftan dolaşınca Sevil'in evi benim yolumun üstü olmuyor mu?
Ya tamam bırak. Ne açıklama yapıyorsun bu meraklıya? Boş ver.
Ay tamam ya, bir şey demedik. Şu elimin acısına deva olsun diye iki dedikodu yapalım dedik, onu da çok gördünüz. Vurun vurun, siz de vurun.
Ne oldu ya? Ne oldu eline?
Ne olacak ya, bu ayıyla bir kızartmacı oynadık. Hile miyle yaptı, konsantremi bozdu. Bir de böyle abandı bana, kesin elimde çatlak var, çatlak.
Hayvan mısın oğlum ya? Çüş.
Kıza vururken hiç utanmadın mı lan?
Ben sordum abi, utanmamış.
Ya ne utanacağım güzel kardeşim ya. El kızartmacıda üzerime adam tanımam dedim. İlla tutturdu gel senle beraber el kızartmacı oynayacağız dedi. Maksat eli elime değsin. Her güzel şeyin bir bedeli var değil mi şeker şey?
O kadar iddialısın yani.
Evet güzel kardeşim. Ayıptır söylemesi Trafocuğum. Bu el kızartmaca olimpik spor olsa kesin altın madalya var.
O kadar diyorsun yani. İyi tamam, gel bir beraber oynayalım ya.
Yalnız Trafo kardeşim seni baştan uyarayım. Bu bir güç göstergesi değildir. Bu refleks sporudur.
Doğru, refleks sporu. E zaten biz de senin reflekslerini kontrol edeceğiz.
Tamam, tamam. Hadi bak sana avans veriyorum ha. İlk önce sen başlayacaksın, tamam mı? Yalnız bir şey söyleyeceğim. Eğer ıskalarsan ve sıra bana geçerse seni bütün kızların önünde ağlatırım, haberin olsun.
Ya bir şey diyeceğim. Sen yine de dikkat et. Baksana kızın eli ne biçim olmuş.
Sen merak etme aşkım.
Sen merak etme ya.
Bir dakika, bir dakika. Biz orada böyle aşlı maşlı bir şeyler duyduk ama pek anlayamadık.
Salça bir susarsan yani ben senin intikamını almaya çalışıyorum ya.
Ha. Bana bak. Başlayalım ha. Eğer korkup kaçacaksan yani.
Korkan senin gibi olsun ya. Hadi gel.
Oh, tamam. Ben dünden hazırım güzel kardeşim. Fifi, telefonun kamerasını çıkar. Telefonun kamerasını çıkar, kameraya çekmelisin. Bu anı kameraya çekmelisin, tamam mı? Reflekslerimin ne kadar kuvvetli olduğunu Alice'in görmesini istiyorum. Ve bana bir kere daha aşık olmasını istiyorum.
Bir kere daha mı?
<laughs> Çek çek Alice'e gösterir.
Ah, hadi bismillah. Oh, ne oldu? Vuramadın değil mi? Oh, ne oldu? Ne oldu? Ha, ha, ha. Refo. Sana başta söyledim, bu bir güç oyunu değil dedim sana. Ha? Niye yüzüme tokat atıyorsun? Hani el kızartmacı oynuyorduk?
Doğru, el kızartmacı oynuyorduk ama hani sen daha demin bir kızın canını acıttın ve hiç yüzün kızarmadı, utanmadın ya. İşte bu onun efekti kardeşim. Şimdi birazcık daha insana benzemişsindir.
Ha.
Vallahi Orçucuğum, Alice bunu görünce sana bir daha aşık olacak ya.
Şş, sil o görüntüyü lan. Sil onu, kimseye gösterme. Sil onu.
Bırak, bırak, bırak.
Silmek yok.
Sana bir çift sözüm var Kirefo kardeşim. Bu tokat bana atılmış bir tokat değildir. Bu tokat centilmence yarışan bütün sporculara atılmış bir tokattır.
Allah Allah, ben sana attım ama ya. Yani eğer kabul olmadıysa bir tane daha atabilirim.
Yok yok tamam. Yalnız dua et, burada kızlar var. Yoksa senin ağzını burnunu patlatırdım çocuk.
Sonunda artık benim intikamım da alınmış olduğuna göre okula gidebiliriz.
Ne o? Beni beklemeden mi gidiyorsunuz?
Cimbo?
Cimbo?
Böyle hep birazdan tezahürat yapacağınızı bilseydim daha önce dönerdim.
E haber verseydin ya kızım.
Ay hoş geldin.
Kendine geliyor. Esma.
Neredeyim ben?
Hastanedesin sultanım.
Ne oldu bana?
Ya düğün salonunda bayıldın. Ben de aldım buraya getirdim seni.
Size mi bayıldım? Ben size bayılıyorum zaten ki.
Yavaş gel kız. Hastasın.
Nasıl yani? Size hastayım diye mi yatırdılar beni hastaneye?
Ya ne alakası var deli kız. Düğün salonunda bayıldın, öyle apar topar aldık, getirdik seni buraya. Şimdi fazla zorlama kendini. Fazla konuşma, tamam mı? Gücünü harcama.
Peki bey.
Heh, doktor bey de geldi. Nesi varmış hastamızın doktor bey?
Bütün tetkikleri yaptık. Görünüşte bir şey gözükmüyor. Bu bayılma muhtemelen strese bağlı bir bayılma.
Ben bayılmaya bayılmıyorum efendim. Doktor House triplerine girmeyin hemen.
Siz şimdi hasta dosyalarını da karıştırırsınız.
Daha neler Esma Hanım?
Ya doktor bey siz bakmayın ona. Yorgun biraz. Ne dediğini bilmiyor.
Neyse ben devam edeyim. Esma Hanım'ın öyle önemli bir şey olduğunu zannetmiyorum. Biraz üşütmüş zannedersem. Ya da yakın zamanda bir şok geçirmiş.
Şok, şok, şok. O nasıl düğün sarayıydı öyle?
Ya kızım, ya biz de bayılmadık o düğün salonuna. Ama ne yapalım, paramız ancak ona yetiyor.
Ama ben görür görmez şak diye bayıldım o salona.
O kadar mutsuz olduysan başka alternatiflere bakarız sultanım. Bak doktor bey haklı. Salonu görünce şok geçirmişsin.
Ne yani doktor bey haklı da ben o varoş düğün salonunu görür görmez şakadanak bayıldım diye haksız mıyım?
Ya kızım ne diyorsun ya? Tamam bir şey demedik. Bu kadar alıngan olma.
Benimkisi soğuk alınganlığı efendim. Siz bakmayın bana.
İyi. O zaman bir şey yokmuş. Yani biz gidebilir miyiz doktor bey?
Ben bir iki gün daha kalmanızı tavsiye ediyorum. Hala yapmak istediğim bir iki test daha var.
Ama benim okula gitmem lazım. Seçkin aile çocuklarım var. Tatlıcıklarım beni bekler.
Mümkün değil. Size serum bağladık. Yorgunluğunuzu alır ve kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlar. Evet, geçmiş olsun tekrar.
Eyvallah.
Bana ne? Bana ne? Ben gideceğim işte okula. Eğitim şart.
Eğitim şart tabii. Özellikle sana. Doktor kızım bu. Dinleyeceksin. O hastanede kalınacak dedi mi kalınacak.
Güzel olduğunuz kadar küstahsınız da. Ama bayılıyorum ben sizin bu hallerinize.
Bugünlük bu kadar bayılma yeter.
Kızım çok sevindim ya.
Ben de çok sevindim sizin aranızda olduğuma.
Ya ben dedim, gerçekten dedim, Cimbom dedim, okula dedim, geri döner dedim. Vallahi billahi söyledim. Söylemedim mi arkadaşlar ya? Söylemedim mi ha? Söyledim ben, gerçekten söyledim ya. Ah ah, her kız evlenip birlikte yaşlanmayı hayal ettiği erkek arkadaşı nerede karaya oturacağı belli olmayan bir gemiye binip kaçtı diye okula dönmemezlik etseydi eğer okullarda insan kalmazdı demiştim. Dememiş miydim? Demiştim ben size, vallahi billahi demiştim.
Orço bir susar mısın artık?
Allah seni kahretmesin ya. Bakma sen buna abuk subuk konuşuyor.
Aslında Orço bir yerde haklı.
Ya ben zaten hep bir yerde haklıyım. Ama o yerin neresi olduğunu bilmiyorum. O bir yerin neresi olduğunu bir bilsem her zaman haklı olacağım. Ay!
Hayat bir otobüs yolculuğu gibi. İnsanlar biniyor. Beraber seyahat ediyorsun. Sonra bazıları bazı duraklarda iniyor. Şimdi ben o indi diye yolculuğumu yarıda bırakacak değilim herhalde.
İşte bizim cimbomumuz bu.
Yalnız Cimbomcuğum benden sana tavsiye bir daha indi bin diye müsaade etme anneciğim.
Orço, daha demin hani yanağına bir tane patlatmıştım ya. Bir benzeri diğer yanağına gelecek kardeşim.
Ya sen bakma bu turşuya. Tamam Güney inmiş gitmiş olabilir. De biz senin yanındayız. Seninle beraber seyahate devam ederiz yani.
İşte ben de bu yüzden o kadar acıya dayanabildim. De sen az önce turşu mu dedin?
Ben mi? Turşu mu dedim ya? Mert sürekli söylüyor ya, oradan böyle dilime dolanmış olabilir.
Ya Kirafo'nun söylediği lafın senin nasıl diline dolandığını sormuyorum artık yani.
Orço, sen gel hele gel, gel buraya.
Tamam.
Ya dursana şunun ağzına bir tane şöyle ben patlatayım.
Vallahi mı? Buyurun ya, buyurun.
Vallahi.
Ya siz ne kadar harika bir çift oldunuz ya.
Aa, ne harikası ya ne harikası. Bunlar vallahi böyle sinirlendikleri zaman sağlı sollu karı koca dalacaklar bana ya.
Karı koca ne lan? Karı koca ne oğlum?
Ne oldu? Ha? Niye sinirlendin şimdi bir anda? Niye kızdın? Yoksa sen de paşa gibi kızı kullanıp kullanıp bir kenara mı atacaksın?
Orço bak seni var ya okul hayatın boyunca döverim ha.
Şaka ettim. Gerçekten şaka. Şaka. Gerçekten şaka ettim.